Evet arkadaşlar, şimdi motosiklet sınavında ilk etapta bize motosikletle ilgili soru soruyorlardı. Bunları cevapladıktan sonra buradaki parkurumuzu gerçekleştiriyoruz. Parkurumuzu başarılı bir şekilde gerçekleştirdikten sonra ardından trafiğe çıkacağız. Trafiğe çıkacağımız zaman bize ilk etapta ileriye gidip beklemenizi isteyecekler. Ardından devam etmenizi isteyeceğiz ve biz sizi arkanızdan araçla takip edeceğiz. Evet, devam edebilirsin. Önümüzdeki arkadaş eşlik edecek bize şimdi. Sınavdaymış gibi kurallarına uygun bir şekilde devam edeceğiz. Şimdi buradan çıktık. İleride herhangi bir sinyal vermemize vesaireye bir şeye gerek yok. Sadece yola çıkacağımız zaman sinyal vermemiz gerekiyor. Hangi yönü vereceğiz? Sağ sinyalimizi. Sınav süresi boyunca sinyallerimiz çok önemli. Çünkü tek bir sinyal dahi vermesek bile sınav sonucumuz başarısız olarak sonuçlanabiliyor. O yüzden sinyallerimize çok dikkat etmeliyiz. Buradan çıkışımızı gerçekleştirirken yol kontrolünü iyi yapmalıyız. Sağdan veya soldan araç gelip gelmediğine iyi bakmamız lazım. Çünkü motorun şakası olmuyor. Evet, şimdi bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bir rampa var. Rampada gidip rampada durmayalım. Niye? Çünkü rampada durduktan sonra motoru tekrar hareket ettirmek zor. Sen devam et. Devam edelim. Geç onların yanından. Rampada tekrar motoru kaldırmak zor. O yüzden yol doluysa ne yapacağız? Burada düzde bekleyin. Burada. Aynen, bakın arkadaşımız da bekledi ama arkadaşımda yanlış var. Ne yaptı? Sinyal vermedi. Evet, şimdi yeni verdi. Ne yapacağız sinyalimizi? Çok daha önceden vermemiz lazım. Ve önümüzde araç varsa çok fazla yaklaşmamamız gerekiyor. Neden yaklaşmayacağız? Çünkü önümüzdeki araç geri kaydırabilir. Evet, burada sağ sinyalimizle beraber yol boş olduktan sonra çıkacağız. Yol boş olana kadar da burada düzde beklememiz gerekiyor ki tekrar motoru rahat bir şekilde kaldırabilelim. Evet, şimdi yolun müsait olmasını bekliyoruz. Araç geliyor, dikkat et. Evet, bu şekilde riskli çıkışlar gerçekleştirmemek lazım. Burada çıkarken arkadaşlar gidip sağ şeride geçmeyelim. Burada direkt orta şeritten yolumuza devam edebiliriz. Oldu ki bir aksilik oldu, araç geldi vesaire bir şey oldu. Sağ şeritte kalmak zorunda kaldınız. Ne yapacaksınız? Sola geçerken tekrar sol sinyal vermek zorundasınız. O yüzden sinyallerimize çok çok dikkat etmeliyiz. Güzergah boyunca hız limitimiz 60 km. 60 km hızı geçmememiz gerekiyor. Şimdi buradaki güzergahımız falsesi ışıklardan dönüş yapacağız. Dönüş yapma yerine gelmeden önce arkadaşlar ne yapacağız? Nazar dürbünü orada bir yerde sol sinyalimizi vereceğiz. Sol sinyali verdikten sonra ilk etapta biz araçla beraber sol şeride geçip size yolu kapatıyoruz. Sonrasında siz bizi aynanızdan kontrol ettikten sonra önümüze doğru geçiyorsunuz. Şimdi aynı şeyi gerçekleştireceğiz. Arkadaşımızın sinyal vermesini bekliyoruz. Arkadaşımız sinyal verdikten sonra sola geçiyoruz. Evet, sinyalini verdi. Biz sola geçtik. Aynasından bizim sola geçtiğimizi gördü ve kendisi de sola geçti. Solda kaldığımız süre zarfı içerisinde sinyalimizin sürekli olarak açık olması gerekiyor.
Ne zamana kadar? Ta ki dönüşümüzü tamamlayana kadar. Yani dönüş yapana kadar sinyalimiz açık olacağız. Şimdi buradaki ışıklarda arkadaşlar 3 tane ışık var durmanız gereken. Bunu genelde 3. ışığı kaçırıyoruz. Bu da kalmamıza sebep oluyor. 3. ışığı da şimdi tekrar göreceğiz. Şimdi nedir? Burada durduk. Önümüzdeki araçlara çok fazla yaklaşmamamız gerekiyor. Çünkü önümüzdeki araç sürücü kursu arabası olabilir veya acemi biri olabilir. Nedir? Geri kaydırabilir. Geri kaydırdığında yapacağınız bir şey kalmaz. O yüzden çok fazla yaklaşmamak gerekiyor. Evet, sinyalimiz hala yanık. Çünkü dönüşümüzü hala tamamlamadık. Evet, şimdi motorumuzu kaldırarak devam ediyoruz. Kalkışlarda gazla beraber kalkış yaparsanız sizin için daha rahat olur. En azından istop etme riskini ortadan kaldırmış olursunuz. Evet, burada trafik sıkışık. Şimdi bu tip durumda normalde bakın ne oldu? Burada sarı yandı. Burada duracağız. Biz mesafeli durduğumuz için şöyle biraz geri kaydırabiliyor arkadaşımız. Tabi bunu sınavda yapmamak gerekiyor. Hiç acele etmeyeceğiz sınavda. Trafik sıkışıkça elimizden geldiği kadar yavaş gideriz. Nedir? Kırmızıya yakalanırız bilerek. Niye? Önümüzdeki yol açılsın. Bakın işte ilerideki trafik ne diyecek? Rahatlayacak. Eğer biz de onların peşine gitmiş olsaydık o sıkışıklığa girmek zorunda kalacaktık. Böyle bir şey istemeyiz. Şimdi yeşil yandığı zaman ışığı buradan kontrol ediyoruz. Yeşil yandıktan sonra yeniden gazla beraber kalkışımızı gerçekleştireceğiz. Sinyalimiz hala yanık. Evet, yeşil ışık yandı. Gazla beraber arkadaşımız kalkışını gerçekleştirdi. Kavşağı daralacağız arkadaşlar burada. Açığa değil, daralacağız. Yani sol tarafta kalacağız. Ardından bu şekilde duracağız. Bu ikinci ışığımız. İkinci ışığımız da burada. Şimdi döndükten sonra tekrar bu ışık var. Nedir? Böyle karşıya doğru aldık kendimizi. Burada ikinci ışığımız. Döndükten sonra bakın şurada hemen tabelanın orada bir ışık daha var. Orada bir ışık daha var. Burada müsaitlik durumuna göre sağ şeridi alırsanız sizin için daha rahat olur. Çünkü tekrar sağ şeride geçmek zorunda kalmayız. Ne oldu? Bakın arkadaşlar, bir ışık daha var burada. Üçüncü ışığımız. Burada da durduk. Burada kesin duracağız. Üç ışıkta da duracağız. Çünkü kırmızı ışıkta geçtiğimiz süre zarfı içerisinde maalesef yine sınav sonucumuz başarısız olarak sonuçlanıyor. Şimdi burada da yeşil ışık yandıktan sonra düz bir şekilde devam edeceğiz. Ardından şimdi bizim sinyal işimiz daha kalmadı. Burada sinyalinizi kapatırsınız. Çünkü artık düz devam edeceğiz. O yüzden sinyalle işimiz yok. Evet, yeşil ışığımız yandı. Yolumuza devam ediyoruz. Ne de sol şerit, arkadaşımız sağ sinyal verdi şimdi. Sağa geçmek istiyorum dedi. Biz yol müsait olduktan sonra geçeceğiz. O yüzden sizin takip etmeniz gereken yer biz. Bizi kontrol ettiniz. Evet, biz geçtik. Ne yaptı? Arkadaşımız da bizle beraber sağ şeride geçişini gerçekleştirdi.
Evet, yolda ilerlerken 60 km hızı geçmememiz gerekiyor. Tabii çok da yavaş gitmemek gerekiyor. En azından şöyle bir 45-50 km hızla ilerlememiz gerekiyor. 60'ı geçmeyeceğiz, 45'in altına düşmeyeceğiz. Tabii bu yol durumuna göre değişir. İşte önümüzde trafik olur vesaire bir şey olur. Yavaşlamak zorunda yavaşlarız. Evet, sol sinyal verdi arkadaşımız. Biz ne yaptık? Sol tarafı ona kapattık. O da bizim önümüze doğru geçti. Bunu niye yaptık burada? Burada çünkü bir yol çalışması var. İlerleyen zamanda bu yol çalışması tabii bitecektir. O yüzden bunu göz önünde bulundurmazsınız. Şu an yol çalışması olduğu için sol şeride geçtik. Yol çalışması bittikten sonra da tekrar ne yapacağız? Sağ şeride geçeceğiz. Ne yapacak? Arkadaşımız sinyalini verdi. Sağ sinyali, biz de sağ sinyalimizi verip arkadaşımızla beraber geçişimizi gerçekleştirdik. Bu geçişlerde neden böyle hareket ediyoruz? Çünkü siz sinyali verdikten sonra biz sizi yolu kapatarak önlem alıyoruz. Siz de bu sayede rahat bir şekilde geçmiş oluyorsunuz. Şimdi koz ışıklara geldik arkadaşlar. Koz ışıklarda kırmızı yanıyor. Şimdi genelde burada yaklaştığımızda yeşil yanıyor olabilir. Yeşil yandığında ikinci bir ışık daha var burada önümüzde. O bir anda kırmızıya dönebilir. Ona da dikkat etmeliyiz. Onu da göz önünde bulunduralım. Şimdi bakın burada bir ışık var. Hemen önünde bir ışık daha var. Kavşağın ışığı o da. Şimdi biz bunda yeşilde geçerken o kırmızıya dönebilir. O yüzden ona da dikkat etmeliyiz. Ve önünüzde böyle kamyonda işte odun yüklü araç gördüğünüz zaman çok fazla yaklaşmayın. Çünkü kayıp düşebilir. Göz önünde bulunmak gerekiyor böyle riskleri. Motorda çünkü işte geri kaçtım vesaire diye yapabileceğimiz bir şey olmuyor maalesef. Ambulans bizim arkada mı?
Hayır, bizim arkada değil de bu.
Bizim arkamızdaymış.
Bizim arkamızda değil.
Evet, sen orta şeritten devam et. O freninin peşine, yani kamyonun olduğu şeritten, tamam mı? Dikkat et, önüne atlarlar.
Ambulanslara bak.
Heh, tamam, bekle. Evet, ambulans geldiğinde de ne yaptık? Geçiş sağladı. Yol vermeye çalıştı arkadaşlarımız. Videoları izlerken buraları sararak izleyebilirsiniz. Burada çünkü daha yapacak bir şey yok. Şimdi ikinci ışığı göstereceğim sadece. Bakın şimdi burası yeşil yandı. Biz yukarıdan aşağı gelirken burası yeşil olabilir. Değil mi? Ama ilerideki ışık bir anda kırmızıya dönebilir. Ona dikkat etmelisiniz. Nedir? Bunu geçtik. Bakın hemen önünde bir daha var. Bu kırmızıya dönebilir. O arada kırmızı olursa ne yapacağız? Mecbur olarak durmak zorundayız. O yüzden gözünüz ışıklarda olsun. Evet, ardından burada düz bir şekilde ilerleyeceğiz. Nereye kadar? Ta ki emniyet kavşağındaki ışıklara kadar. Emniyet kavşağına gelmeden önce benzinliğin orada sinyalimizi veriyoruz. Yine ilk etapta biz geçiyoruz, sonra siz geçiyorsunuz ama ilk etapta biz sizin sinyal vermenizi bekliyoruz. Yani siz sinyal verdikten sonra biz geçiyoruz. Şimdi videoyu durduracağım. Oraya geldiğinde tekrar devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, polis evindeki ışıkları geçtikten sonra burada benzinliğin oraya geliyoruz. Benzinliği geçtikten sonra acele etmeye gerek yok. Üst geçitler falan var. Onları görürsünüz zaten. Şimdi biz de göreceğiz. Üst geçitlerin oraya geldiğimizde sol sinyalimizi veriyoruz. Siz sol sinyali verdikten sonra ilk etapta biz sol şeride geçiyoruz. Siz aynanızdan bizi kontrol ediyorsunuz. Biz geçtikten sonra siz de geçişini gerçekleştiriyorsunuz. Şimdi üst geçitin oraya geldik. Arkadaşımızın sinyal vermesini bekliyoruz. Evet, sinyalini verdi. Şimdi biz ilk etapta yol müsait olduktan sonra geçeceğiz. Evet, yol müsait oldu. Biz de geçtik. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir şey daha var. Şimdi atıyorum siz sinyali verdiniz. Biz geçtik sol şeride. O ara iki bizim aramızda, yani sizinle araç arasında bir araç daha olabilir. O yüzden aynanızı iyi kontrol ettikten sonra geçin. Böyle bir sorun yaşamıştık, o yüzden söylüyorum. Arkanızda bizi görerek hareket edin. Evet, şimdi buradaki ışıklardan dönüşümüzü gerçekleştireceğiz. Burada da iki tane ışığımız var arkadaşlar. İlk etapta önümüzde bir tane ışık var. Evet. Ardından buradaki dönüşümüzü dar alacağız. Sonrasında açığa doğru geçeceğiz. Yine onu tarif edeceğim şimdi ileride. Burada kırmızıda bekliyoruz. Şimdi motosiklet sınavında arkadaşlar dikkat etmemiz gereken, öncelikle sınav istasyonlarını başarılı bir şekilde, kuralına uygun bir şekilde yapmamız lazım. Nedir? Ayağımızı yere değdirmeden, 8'i yaparken işte 8'in dışına çıkmadan, dubalara çarpmadan hareket edeceğiz. Orayı tamamladıktan sonra trafikte yapacağınız çok fazla bir şey yok. Hızımızı kontrol altında tutacağız. 60'ı geçmememiz lazım. Kırmızı ışıkta geçmeyeceğiz. Sinyallerimizi vereceğiz. Bu kadar. Bunları yaptığınız süre zarfı içerisinde herhangi bir problem yaşamazsınız. Evet, şimdi ikinci ışıkta durduk. Burada solda araç olduğu için biz ne yaptık? Ortaya doğru geçtik. Ardından hareket ettikten sonra burada sağ şeride doğru ilerleyeceğiz. Tabi sol sinyalimiz hala açık burada. Döndükten sonra kapatırız. Hiç acelesi yok sinyali kapatmanın. Evet, bakın ne yaptık? Direkt sağ şeride doğru geçtik. Sinyali de kapattık. Yolumuza devam ediyoruz. Evet, sinyallerimizi verdikten sonra kapatmayı unutmayalım. Onu kontrol edelim. Eğer ön panelde göremiyorsanız da, şimdi A1 veya A2 sınıfında bazen güneşten kaynaklı gözükmeyebiliyor. Ne yapacağız? Şöyle bir tekrar kontrol ederiz. Tekrar tuşa şöyle basarız ortasına doğru. O zaman kapanıyor. Evet, şimdi tekrar videoyu durduracağım arkadaşlar. Buradan sonra şimdi nedir? Bir daha koz ışıklardan sonra işimiz var. Oraya kadar devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> koz ışıklara geldik. Koz ışıklara hemen burada bakın. Işıktan sonra hemen sağdan içeriye geçiş var. Buradan girmiyoruz. Nereden giriş yapacağız? Nedir? İlk çıktığımız yerden. Oradan içeriye giriş yapmamız lazım. Işıklara yaklaşırken de yeşil yanıyorsa hızımızı biraz olsun düşürmemiz lazım. Eğer uzun süredir yanıyorsa. Çünkü buradaki ışıklar böyle normalde yeşil ışığın yanıp sönmesi lazım. Bunlarda öyle bir şey olmuyor. Bunlar direkt sarı kırmızı oluyor. Kırmızıda geçtiğimiz zaman da maalesef sınav sonucumuz başarısız olarak sonuçlanıyor. O yüzden ışıklara dikkat etmemiz gerekiyor. Burada diğer bir problem de şu olabiliyor. Yaşadıklarımızı anlatıyorum. Bakın burada kırmızı yanıyor. Önünde hemen bir daha ışıklar var. Şimdi burası yeşil olup biz oraya gidene kadar tekrar kırmızıya dönebilir. Tabii biz gelirken yeşil ışık yanıyorsa oluyor. Yoksa biz burada kırmızıda bekledik. İşte yeşil yandı kalktık. O zaman kırmızıya dönmez tabii. Çünkü o kadar kısa yanmıyor. Ne oluyor? Biz yaklaşırken buraya yeşil yanık oluyor. Bu ışığı geçiyoruz. Hop önümüzdeki ışık bir anda kırmızıya dönüyor. O yüzden gözümüzün ışıklarda olması lazım. Öyle bir şey olursa ne yapacağız? Duracağız. Zaten arkanızda biz varız. Merak etmeyin. Biz dururuz herhalde. Sorun yaşamazsınız. Şimdi buradaki ışığı takip ediyoruz. <clears throat> Burada yeşil ışık yandıktan sonra evet burada sarı oldu, yeşil oldu. Buradan arkadaşlar bakın sağdan da böyle arabalar gelebilir böyle sola doğru. Çekinmeyin, siz yolunuza devam edin. Çünkü kaçarsanız bu kez siz sorun yaşayabilirsiniz. Ne yaptınız? Burada sağ sinyalimizi verdik. Sağ şeride geçtik burada. Önceden geçiyoruz. Hemen böyle döneceğimiz yerden son noktada geçmiyoruz da önceden şöyle sağdaki cebe doğru yanaşıyoruz. Burada ne yaptı arkadaşımız? Burada sağ tarafı da kontrol etti. Sağdan araç geldi mi diye. Ardından düz bir şekilde yoluna devam ediyor. Ne yapacağız şimdi? Tekrar sınava başladığımız yere girişimizi gerçekleştireceğiz. Burası kalabalık olabilir arkadaşlar. Bunu takip edersiniz. İşte şuradan tünelin içinden araç gelebilir. Yukarıdan araç gelebilir. Gözünüz oralarda olsun. Evet, kontrol ederek. Evet, boştu. Direkt yolumuza devam ediyoruz. Burada sinyale gerek yok. Herhangi bir sinyal vermiyoruz. Düz devam ediyoruz çünkü. Ardından burada ileride sınava başladığınız yerde bir yerde motosikletinizi istop edebilirsiniz. İstop ettikten sonra yan ayağı alın. Yan ayakta kalsın. Motoru boşaltmaya çalışmayın. Çünkü A1 ve A2 sınıfı motosikletlerimizde boşa geçmek biraz zor oluyor. O yüzden direkt ne yapacaksınız? İstop edip yan ayağı alın bırakın. Gerisini biz hallediyoruz zaten. Evet, anlatacaklarımız bu kadar. Eğer merak ettiğiniz bir şey olursa veya anladığımız bir yer olduğunda yorum bırakabilirsiniz. Tekrar elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım.